Bu adam bana deli olmuş.
Aa. Oy adam iyi hareket yaptı da.
Abi şakaya yiyeceksin.
Ah, o kadar çok vuruyor mu lan bu? Bu ah! Bunu reportlayın. Bu amına kodum götünü reportlayın. Siktir git lan. Çık amına kodum oyundan. Siktir git lan.
Ne oldu? Ne oldu? Ne yaptı? Görmedim ben.
Ben küfür etmem.
Amına bile korsun. Niye küfür etmen amına kodum? <laughs> Bir şey yapamasınlar. Manası yok. Bir bok yok amına. Ha çek çek. Çek amına koyayım. Oğlum gelsene ya.
Dur dayı, ne yapayım ben ona?
Ya mal mısın oğlum, adamdan mana yok lan.
Dayı ne yapabilirim ya? Hiç bir tane şeyim bile yok ya.
Oğlum ultim var lan.
Of.
Adamın sıfır manası var.
Aynen dayı, haklısın, ne diyeyim.
Ben niye dalıyorum orada? Hepsi orada. Şurada lan adam.
Dayana gelecek, dikkat edin.
Adam burada lan. Lan çık. Çık. Ya. Ya. Oğlum siz hasta mısınız ya?
Dayı çıkma şu an. Dayı Gragas oldu be. Ben çıkamayayım.
Tamam orada görüyorum işte, çık diyorum ya. Ona kodumun ya yampirisi, ananı sikeceğim senin.
O da insan.
Orospu çocuğu.
Abi sen Yampiri'ye niye sinirleniyorsun bu kadar?
Amına kodumun evladı ya. Nasıl bir yaratık ya.
Hadi Yampiri lobi var mı?
Kutuyu koyuyorum siktiriyor gidiyor ya. Bak burada erik de var, yemiyor orospu çocuğu. Anasını siktim ya.
Abi ne olacak? Kovalar.
Kim öğretsin sana? Salak herif. Oyundaki en kötü adam sensin lan.
Sen var ya bak sen var ya oyundaki en kötü adam ben olayım, tamam mı? Gram umurumda değil. Karşımda olsaydım var ya kafanı yere sürterdim senin mal orospu çocuğu. Kaç yaşına gelmişsin dediğin lafa bak. Ananı sikeyim senin.
Ya oğlum bu vallahi Türkiye nasıl amına kodum böyle orospu çocuklarından kaybolacak ya. Oğlum bak bir anana bir sor bir. Baban amından sikmemiş olabilir ananı bak. Götünden sikmiştir, bağırsaklı yetişmiş olabilirsin sen bokun içinde. Başka türlü imkanı yok, böyle aptal bir insan çıkamaz ya. Böyle bu kadar aptal olmaz yani bir insan ya. 55 farm lan amına kodumun çocuğu, 20 dakikada yayın nereden geçsen bak lane'den geçerken milyonlara vursan 2 ikişer üçer milyon vursan 20 dakikada 55 farmdan fazla farm yaparsın. Ne salak adamsın sen ya.
Bu kadar mı öküzsün sen oğlum ya? Amına kodumun çocuğu 10 yıldır oynayan insan kardeşim.
Ezdiyse senin ormancı olarak görevin yardım etmek değil mi oğlum? Sen manyak mısın lan?
Oğlum ulan geldik geri zekalı herif.
Kafayı mı sıyırdın ama?
Herif bana da tek attı neredeyse geri zekalı. Adama o kadar çabuk fitledin ki adama ulaşamadık bile. Geri zekalı herif. Herif item bitirdi, sen de amına kodumun ayağında terlik yoktu senin.
Early'de gel.
Tamam mı? Ayakkabı bile alamadıydın yani. Adamda eşek gibi Nike gibi ayakkabı var, tamam mı?
Early'de gel.
Sen yalın ayak dolaşıyorsun yani, öyle düşün. Geri zekalı herif. Ben sana gelsem ne olacak?
Ya ama
Ben de öleceğim. Yani o kadar çabuk fetledin. Neden yedin o zaman?
Ananın amından yedim. Amına koyayım.
Ben de senin anan avradından yedim. Orospu çocuğu. Amına kodumun çocuğu. Bir tane ejdere geldiğin gittiğin yok. Görüş attığın yok.
Oğlum jungle ben değilim.
Yarrağımın kafası gibi oyun oynuyorsun.
Jungle ben değilim ki gideyim de ejdere.
Amına kodumun evladı.
Jungle öyle bir şey yapmıyor.
Ulan salak herif.
Benim üstüme ne vazife?
Ulan geri zekalı herif.
Geliyorsun lane'ime minyonumu
Yanıma gelmedin, fight'lara gelmedin diyorsun.
Ha?
Hem de diyorsun ki benim sayemde kill aldın. Nasıl oluyor bu?
Ben senin sayende kill aldım demedim ki. Geri zekalı. Amına kodumun çocuğu. Bir ilk önce kulağına baktır, ondan sonra beynine baktır. Amına kodumun salağı.
Aldı. Benim sayemde diyen kimdi az önce? Amına
Demedim ki, öyle bir şey dedim mi? Geri zekalı.
koyayım. Git bırak yal orospu çocuğu.
Oğlum sen ne salak bir çocuksun ya. Senin anan baban bilgisayarı ne yaptın da aldı sana amına kodum. Herhangi bir şey başarmalısın.
Ya
Yemek mi yiyebildin amına kodum? Ne yaptın? Ayağa mı kalktın? Yani normalde kötürüm falan olman lazım senin ya.
<laughs> komedi ya vallahi.
Ne komedisi orospu çocuğu, 13 kere ölen sensin lan oyunda. 189 farmım var amına kodumun 39 dakikada.
Bir dakika bir dakika dur şimdi, bir dakika bak bak.
Ne bak bak.
Benim yarım kadar da sen ölmüşsün, hadi bir fazlası. Bir azı pardon.
Evet.
Ama senin benden 3000 can fazlan var. Nasıl oluyor? Sen nasıl ölüyorsun?
Ne abicim sen salak mısın lan?
Lan benim... Aa, adama bak. Salağa bak, gerizekalı. Ben karşımda var ya.
Oğlum sen salak mısın? Hayır sen...
Ben nasıl tek
Konuşabilir miyim? Noç, adam akıllı senle konuşabilir miyim?
senin kalkan var ya.
Bir dakika dinler misin?
Noç ne orospu çocuğu Kürt.
Oğlum sus ya, sus amına kodum. Sus amına koyayım.
Ya sus konuşma, ananı sikerim senin ha.
Bak kardeşim sus, anasını siktiğim sus.
Oğlum bak beni deli etme.
Noç. Bak dakika birden, dakika birden tamam.
Seni var ya harbiden yedi sülalenin yatırır yatırır sikerim bak.
Ya kes lan, sikerim ananı şimdi ha. Şimdi ne biliyorsun sen orospu çocuğu? Kimi sikiyorsun amına kodumun evladı?
Amına koyduğumun süt çocuğu seni. Apartman bebesi seni.
Amına kodum yobaz orospu evladı.
Ananın amı yobaz orospu çocuğu.
Bak.
Senin ananı siker baban olur.
Bak ilk baştan
Abi dışında yok oynayan ya.
Benim Q elinden çıkana kadar Riven 3 tane Q atıyor. Güzel.
Dayı Q'ye.
Abi bence Bart çok iyi oynadı.
Senin ben belanı sikeyim amına koydum götüm.
Abi öyle değil mi? Bence güzel oynadı.
Aynen.
Mesela 3 ayda bir bardak göndereyim bütün abonelere anasını satayım. Yapabilirsek bunu yapacağım ya.
3 ayda bir bardağı ne yapacağız?
Ha?
3 ayda bir bardağı ne yapacağız?
3 ayda bir götüne sokarsın. Ne bileyim ben ya, manyak manyak konuşma. Bir kere bardak yapacağız işte yani.
Ama bir kere gönder, iki kere gönderme yani.
Tamam ikisi de tişört falan yaparız. Vallahi bak anası sıçmış bunun amına koyayım. Amdan çıkmamış bu çocuk. Amdan çıksa böyle olmazdı. Babası götten vurmuş anasına. Bağırsakları yetişmiş işte amına sikeyim bokun içinde. En sonunda sıçmış. Amına koyayım evladı. 2 gün önce kalmış ekmeği ne yapıyorlar abi?
Çöpe atıyorlar.
Tost yapıyor. Hayır, tost yapıyorlar abiciğim. Kuru şey değil yani. Tam böyle şey olmamış. Adamda ekmek de yok. Ne yapacak? Tost yapıyor. Sabah bitkisel margarin veriyor kardeşim üstüne soleyi sürüyor BİM'deki. Çocuğuna yediriyor. Kuru bir de zeytin. Herhangi bir vitamin yok, yumurta yok, o yok, bu yok. Akşam yemeğinde makarna amına koyayım. Ondan sonra gece olunca sıkışıyor adam. Sonuç ne? Aha böyle çocuklar çıkıyor. Anladın mı? Proteinsiz sikiş olduğu için böyle bir çocuk çıkıyor ortaya. O da LoL oynamaya çalışıyor. Amına kodumun.